Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni iki bin yirmi bir Fiat Egea'yı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bakalım tasarım, motor ve fiyat konusunda bizleri ne gibi değişiklikler bekliyor. İyi seyirler. İlk olarak iki bin on beş yılında tanıtılan ve aradan geçen beş yılın sonunda Fiat Egea makyajlandı. C segmentinde ülkemizde en çok satılan araçlar arasında olan Egea, gerek fiyatının uygunluğu, gerekse de yakıt tüketimi sebebiyle tercih sebebi oldu. Sedan, hatchback ve station wagon gövde tipi olan Fiat Egea, şimdi de hatchback temelli crossover versiyonuna kavuştu. Bu versiyona geçmeden önce bakalım makyajda neler değişmiş. Ön tarafta en büyük değişim panjurlarda yapılmış. Tamamen yenilenen panjuru ve ortada yenilenen logosuyla şık bir görünüme kavuşmuş görünüyor. Ön farlardaki tasarım aynı bırakılırken gündüz ledlerindeki değişim bütüne uyum sağlamış. Ön tampondaki sis farını çevreleyen krom detaylar aracı daha hırçın göstermiş. Yandan bakıldığında ise yenilenen jantlar dikkat çekiyor. Arka tarafta pek bir değişim yapmayan Fiat, arka stoplarda halojen ve led aydınlatmalar kullanmış. Fiat Egea iç tarafta ciddi değişikliklere gitmiş görünüyor. Direksiyon simidi yenilense de üzerindeki tuş kombinasyonu neredeyse aynı.
Direksiyonun arkasında yer alan dijital panel yedi inçlik boyutuyla yeterli görünüyor. Orta konsolda on nokta yirmi beş inçlik multimedya ekranı aynı anda iki telefona bağlanabiliyor. Apple CarPlay ve Android Auto destekli ekran aracın birçok özelliğini kontrol etmeye de imkan sunuyor. Araca yeni eklenen teknolojiler de azımsanmayacak derecede. Özellikle üst paketlerle beraber sunulan anahtarsız giriş ve çalıştırma, adaptif hız sabitleme, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, trafik işaretlerini tanıma özelliği, yorgunluk uyarı sistemi, geri görüş kamerası, ön ve arka park sensörü, kablosuz şarj ve akıllı bagaj kapağı gibi birçok yeni özellikler sunuyor. Motor kısmında da yeniliğe giden Fiat Egea, bir nokta altı litrelik benzinli atmosferik motor yerine daha az yakan ve daha performanslı yüz beygirlik bir litre turbo motor kullanmış. Dizel tarafında ise bir nokta üç litrelik motor aynı tutulurken bir nokta altı litrelik motorun gücünü yüz yirmi beygirden yüz otuz beygire çıkarmış. Son olarak da uygun fiyatlı bir nokta dört litrelik atmosferik benzinli motor aynen korunmuş. bir nokta altı litrelik multijet motor otomatik ve manuel şanzıman ile satın alınabilecekken yeni eklenen bir litrelik turbo motor sadece manuel şanzıman ile satın alınabilecek. Crossover modeli ise hatchback modelinden yedi santimetre daha yerden yükseltilmiş. on yedi inç jantlar, ön, arka ve yanlardaki korumalar ve tavan rayları ile aracın toplam genişliği on milimetre arttırılmış. Fiyat konusuna gelecek olursak fiyatlarda yüzde on gibi bir artış bekleniyor. Crossover modellerinin daha dolu olan paketlerinin yüzde seksenlik vergi diliminde olması, en boş paketinin ise yüzde ellilik Ö T V diliminde olması bekleniyor. Sizler yeni Egea'yı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu fiyat ve motor seçeneklerinden hangisini tercih edersiniz? Son olarak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.